Allah'ım, Allah'ım burası neresi? Neredeyim ben? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Yardım edin! Abi siz kimsiniz? Burası neresi?
Aptal numarası yapma. Niye burada olduğunu bilmiyor musun sanki?
Abi vallahi bilmiyorum. Ben malzemeleri indiriyordum arabadan. O esnada biri başıma vurdu. Ah! Başım. Burada uyandım. Şapkam? Şapkamı gördünüz mü? Ya bana zimmet, maaşımdan keserler. Abi. Ha, şapkam.
Bence şu an en son düşüneceğin şey şapkan. Malları nereden aldın? Cevap ver!
Ne malı abi?
Göster.
İşte bunlar.
Abi kurban olayım, biraz kibar davranın. Bunlar çok kıymetli şeyler.
Farkı tadında, tadı damağında lezzet. Oral Et.